Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir bilgilendirme videosudur. Dikkatle dinlemenizi başından sonuna kadar tavsiye ediyorum size. Dün bir video çekmiştim. Onunla alakalı bizim grupta birkaç arkadaş uyarılarda bulundu bana. Konuya gelmeden önce kısa bir hikayemi anlatmak istiyorum size. Ben okulu Konya Seydişehir'de okudum. Orada da böyle çok canımız sıkılıyordu. Sürekli bir aktivite arıyorduk. Bir gün bir arkadaş böyle heyecanlı bir şekilde geldi. Kanka dedi, şurada dedi bir göl varmış dedi. Oltaya atıyormuşsun dedi. Bir çuval dedi balık çekiyormuşsun dedi. Ben de hiç anlamam yani balık falan. Hayatımda hiç tutmadım. Böyle bir heves ettik. Gittik olta takımları falan aldık oradaki bir av malzeme dükkanından. Sonra bir tane de Şahin araba kiraladık, hiç unutmuyorum. Biz bastık gittik baraja. Ara böyle 35-40 kilometre falan var. Yollar da çok kötü, böyle ağır ağır gidiyoruz. Neyse girdik barajın olduğu köye. Ondan sonra bir baktık her şeyi almışız ama yanımıza o küspe dediği yemler vardı. Onları almamışız. Ne yapalım dedik, geri mi dönelim, alalım gelelim mi falan derken ne yani neyse bu kadar geldik dedik. Bir bakkaldan ekmek alalım atalım. Dedik bakkal var mı bu saatte? Yok, açık değil. Birini oradan çevirdik sorduk. Abi dedik peki ekmek bulabilir miyiz? Adam dedi bekleyin gençler dedi, benim işim var ama 2 dakikaya gitti geldi böyle yanında bir tane ihtiyarla. Adam da böyle yanında getirdi de 80'i 90'ı var yani, böyle kambur zaten, yürümekte zorlanıyor falan. Abi dedi bu gençlerin dedi ekmeğe ihtiyacı varmış. Ben dedi bir yere gideceğim dedi. Sen dedi yardımcı olur musun? Tamam gençler siz dedi burada bekleyin dedi. Biz de böyle nutkumuz tutulmuş gibi böyle mal mal bekliyoruz. Hiçbir şeyde konuşmuyoruz falan. Tamam dedik, bekledik. Adam gitti. Bir 10 dakika geçti aradan, geri geldi. Ondan sonra takılın peşime gençler dedi. Gittik peşinden. Hiç de konuşmuyoruz ama yani böyle idrak tahlilimiz gitmiş gibi. Neyse böyle köy evine geldik. Kemerli bir kapısı var. Kapıdan içeri girdik. 5 basamaklı böyle bir merdiven var. Evden çıktık. 5 tane erkeğiz biz bu arada. Ve içlerinde en çelimsizi benim. 1.80 boyundayım. 80 kiloyum o dönemde. Yani hepimiz maşallah böyle dana gibi gençleriz o dönemde. Kapıda böyle girişte süperpoze tüfek asılı. Biz beşimiz birbirimize bakıyoruz. İçeri girmeli miyiz, girmemeli miyiz diye. Meğersem adam bizi aç sanmış ve eşine yemek hazırlatmış. Sofra kurdurmuş hemen. Ve adam hiç düşünmüyor. Bu 5 tane çocuk işte genç, hırlı mı, hırsız mı, katil mi vesaire bizi aç sanıp evine davet ediyor. Gecenin köründe bir köy yerinde bize yemek hazırlıyor ve hiç korkmuyor ama biz 5 tane adam hepimiz de böyle büyük şehirlerden gelmişiz işte İstanbul, Bursa, İzmir, Ankara gibi.
Biz içeri girmeye korkuyoruz. Şimdi bunu niye anlattım az sonra anlatacağım bunu da. Dün grupta konuşuldu. Benim paylaştığım bir tane video var. Cults'la ilgili. Videonun linkini de aşağıya koyarım. Bu arada bunu Türkiye'de çeken kimse yokmuş. İlk defa ben çekmişim. Yurt dışında da yeterli kaynak yok herhalde. Bir iki tane videoya denk geldim ben sadece. O anlamda da benim için iyi oldu bunu öğrenmek. Bununla ilgili bir video çektim. Bu 3 boyutlu ürünlerin nasıl satılacağı vesairesiyle alakalı. Arkadaşlar da uyardılar. Bu işi bilen arkadaşlar var bizim grupta. Zaten onları YouTube'dan önce de tanıyordum ben. İşte sen bunu anlatmışsın ama bizim gençlerimizin aklı hep fırlamalar çalışır. İşte hiç doğru bir iş yapmazlar. Bunlar bunu sağdan soldan bulurlar, indirirler, tutar oraya yüklerler, ondan sonra davalık olurlar diye. Sen dediler o videoyu kaldır. Ben de dedim yani art niyetli insanlar yüzünden iyi niyetli insanların kazanacağı ekmeği niye keseyim dedim ve kaldırmadım videoyu. Zaten grupta da öyle söyledim. Bunu yapmak çok kolay. Gerçekten bu dosyaları ücretsiz bir şekilde bularak bu tarz platformlarda gerek Etsy'de de paylaşabilirsiniz. Bu zaten Etsy'de bile yapılıyor biliyorsunuz hepiniz. Yani birçok dosya indirilip satılıyor. Bunu yapmanın yolları ve yöntemleri de var. Etsy özelinde konuşuyorum. Diğer platformlarda değil. Mesela Etsy bundle'lamaya izin verdiği için ürünleri indirip bundle'layıp satabiliyorsunuz. Ve içindekinden dolayı bir sıkıntı yaşamazsanız, sahibine denk gelmezse o ürün, bir şekilde oradan geçiminizi sağlayabilirsiniz. Sıkıntı olmaz sizin için tabii ama diğer platformlarda böyle değil. Tek tek yüklüyorsunuz ürünleri. Görselleri vesairesini yüklüyorsunuz. O yüzden böyle bir imkanınız yok. Anında enselenebilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Başınıza çok büyük işler gelebilir demek oluyor. Yani bana ta Amerikalardan dava açılır mı demeyin. Ben defalarca kez gördüm dava açılan insanları. Elinizdeki işte 3-5 kuruş kazanacağım diye evinizi arabanızı satmak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Benim anlattığım içerikler genelde hep böyle kendiniz yapacağınız, kolay yoldan yapacağınız işler üzerine biliyorsunuz kanalda. O yüzden en doğru şekilde bunu yapmaya özen gösterin. Başınız sonradan ağrımasın. Yani ürünü siz üretin, bir başkasının ürettiği ürünü tutup da oralarda sergilemeyin. Özellikle bu 3 boyutlu ürünler sektöründe, bu sektör için konuşuyorum, İnanılmaz bir telif olayı dönüyor. Yani bu sinemada bu kadar dönüyor bir. Bir de bu 3 boyutlu ürünlerde dönüyor. İnanılmaz bir telif mekanizması var. %100 yakalanırsınız. Yani hesabınız kapatılırsa falan şükredersiniz, öyle söyleyeyim. O yüzden özellikle bu alanda böyle şeylere kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Kendiniz yapın, uğraşın, öğrenin, didinin. Telifsiz sizin yaptığınız ürünleri paylaşmaya özen gösterin arkadaşlar. Yani çalıntı mal satmayın açıkçası bu anlamda.
Bir önceki hikayeyi de niye anlattım? Şöyle bir anlayış var. Yani hep biz işin kolayına kaçarız. Hep biz işte hırsızız, hep biz şöyleyiz, hep biz kötüyüz vesaire. Sürekli dönüyor bu piyasada. Bu benim canımı çok sıkıyor. Ben buna kesinlikle inanmıyorum arkadaşlar. Biz özümüzde müthiş bir milletiz. Bu coğrafyanın insanı dünyanın merhametidir. Dünyanın vicdanıdır. Dünyaya doğruyu öğretmiş bir coğrafyanın insanıyız biz arkadaşlar. Son dönemde biraz yozlaşmış olabiliriz. Yozlaşmaya çanak tutan şeyler de yaşıyor olabiliriz. Maddi sıkıntılar vesaire gibi. Ama biz gerçekten özümüzde muhteşem bir milletiz. Müthiş bir milletiz. Bizim kadar yardımsever, bizim kadar temiz kalpli bir millet yok. Bunu Anadolu'ya giderseniz birçok yerde görürsünüz. Bir Anadolu'da köye girdiğiniz zaman, ben açım dediğiniz zaman size her yerde sofra kurulur. Bu coğrafyada kimse açlıktan ölmez arkadaşlar. Biz böyle bir milletiz. O yüzden bizim yavaş yavaş böyle eskisi gibi olmamız, özümüze dönmemiz, iyiliği yaymamız lazım. Dediğim gibi siz de muhakkak kendi ürünlerinizi yapın. İyi bir insan olun. Özellikle genç arkadaşlar için söylüyorum. Birbirinize yardımcı olun. Hayatta her şey menfaat değildir. Her şey para değildir. Hepimiz bir gün öleceğiz, gideceğiz. Çok uzun bir hayat yaşamıyoruz. Yani hatta güne vurduğunuzda çok kısa olduğunu göreceksiniz hayattaki gün sayısının. O yüzden temiz iş yapalım. Düzgün iş yapalım. Az kazanalım, öz kazanalım arkadaşlar. Kimsenin de canını yakmayalım. Bugünlük diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.